Merhabalar, ben Merve Hoca. Meras Akademi YouTube kanalıma hoş geldin. Bugün seninle açık hava basıncını, atmosfer basıncını işleyeceğiz. Gaz basıncından bahsedeceğiz. Ama ondan önce hala Meras Akademi YouTube kanalıma abone olmadıysan şu anda abone olup bildirimleri açmayı unutma. Videoyu da şimdiden beğenerek bize destek olabilirsin. Şimdi dedim ya, atmosfer basıncından, açık hava basıncından, gaz basıncından bahsedeceğim diye. Şimdi sizin zorlandığınız konulardan biri bu gaz basıncı konusu. Bu zamana kadar L G S'de soru gelmedi ama gelme ihtimali var. O yüzden atmosfer basıncının nelerden kaynaklandığını ve soruların nasıl çözüldüğünü bilmemiz gerekiyor. Ben ders anlatmak için şu yöntemi tercih ettim. Şimdi atmosfer basıncının nelerden kaynaklandığından bahsedeceğim ve karşınıza çıkabilecek soru tiplerinin hepsini koydum. Mutlaka kaynak kitaplarda karşınıza çıkacaktır. Bu soru tipi karşınıza çıktığında da onun nelerden kaynaklandığını, nasıl meydana geldiğini bu olayın bildiğiniz için karşınıza çıkabilecek her türlü seçeneği doğru ya da yanlış şekilde sınıflandırabileceksiniz. Bu yüzden önemli. Yani bu açık hava basıncını, atmosfer basıncını sizin anlayacağınız ve soruları çözebileceğiniz en kolay şekilde anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız o zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki gezegenimizin yani dünyamızın bir atmosferi var. Bu atmosfer sayesinde hava olayları vesaire meydana geliyor. Ve bu atmosfer, şu dünyamızın çevresini saran atmosfer gazlardan meydana geliyor. yüzde yetmiş sekiz oranında azottan oluşuyor. yüzde yirmi bir oranında oksijenden, geri kalan yüzde birlik kısım da diğer gazlardan oluşuyor. İşte atmosferde yer alan bu gazlar ağırlıklarından dolayı temas ettikleri tüm yüzeylere bir basınç uyguluyor, bir kuvvet uyguluyor. Gazların birim yüzeye uyguladıkları bu basınca ben atmosfer basıncı ya da açık hava basıncı adını veriyorum arkadaşlar, tamam mı? Yani atmosfer basıncı dediğim olay ne? Atmosferde yer alan gazların ağırlıklarından dolayı temas ettikleri tüm yüzeylere uyguladığı basınç atmosfer basıncı. O zaman dünya üzerindeki tüm cisimler üzerinde bir atmosfer basıncı var mıdır? Evet vardır diyeceğim. Ama bu atmosfer basıncı farklı bölgelerde farklı büyüklüklerde ölçülebiliyor. Onlardan bahsedeceğiz bu derste. Şimdi açık hava basıncını yani atmosfer basıncını ilk ölçen bilim insanı Torricelli. Torricelli bir deney yapıyor ve atmosfer basıncını ölçüyor. Atmosfer basıncını biz barometre ile ölçüyoruz. Bir bölgedeki atmosfer basıncının kaç santimetre civa olduğunu bilmem için barometreler kullanıyorum, tamam mı? Ve P sıfır ile gösteriyoruz atmosfer basıncını. Açık hava basıncını ölçen bilim insanı kimdir? Torricelli. Torricelli bir deney yapıyor. Nasıl bir deney bu? Önce bir tane bir metrelik bir boru alıyor, tamam mı? Sonra deniz seviyesine gidiyor ve sıfır santigrat derece sıcaklık bu deniz seviyesindeki hava sıcaklığı. Deniz seviyesinde sıfır santigrat derece sıcaklıkta bir metrelik bir cam boru alıyor, civa kullanıyor ve bir kap kullanıyor, tamam mı? Bunları kullanarak açık hava basıncının ölçümünü gerçekleştiriyor. Nasıl yapıyor?
İlk önce kabı civa ile dolduruyor tamamen. Sonra buradaki cam boruyu, bir metrelik cam borunun tamamını civa ile dolduruyor ve boruyu ters çeviriyor görselde gördüğünüz gibi. Şuradaki gibi civanın akmasını engelleyecek şekilde borunun ucunu parmağıyla kapatıyor. Sonra kapattığı boruyu daldırıyor kabın içine. Kabın içine daldırdıktan sonra parmağını açıyor. Parmağını açtıktan sonra ne yapacak? Civanın biz kaba boşalmasını bekleriz değil mi? Kap bir süre aşağı doğru hareket ediyor. Bir kısmı kabın içine boşalıyor. Daha sonra belli bir seviyede kalıyor arkadaşlar. Tamam, belli bir seviyede kalıyor. Yukarıda bir boşluk oluşuyor. Burada hava mı var? Hayır. Burada hiçbir madde yok. Burası yani şuradaki boş kalan kısım boşluk arkadaşlar. Orada herhangi bir gaz yok. Orada herhangi bir hava yok. Orada tamamen bir boşluk var. Boşluk olduğu için de orada bir basınç yok. Sonra dedik ya, o civa kabın içine bir miktar boşaltı, yetmiş altı santimetreye geldiğinde dengede kaldı ve sıvı akışı durdu. İşte Torricelli yaptığı bu deneyden şu sonuca varıyor. Diyor ki deniz seviyesinde sıfır santigrat derece sıcaklıkta yetmiş altı santimetre yüksekliğindeki civanın uyguladığı basınç açık hava basıncına eşittir. Yani kuralımız şu. Deniz seviyesinde olacak, sıfır santigrat derece sıcaklıkta olacak ve civa kullanacak. Eğer civa kullanıyorsa ne oluyor? Atmosfer basıncı yetmiş altı santimetre civa olarak ölçülüyor. Nerede bu? Deniz seviyesinde sıfır santigrat derece sıcaklıkta. Neden sürekli deniz seviyesini vurguluyorsun öğretmenim? Neden sürekli sıfır santigrat derece sıcaklığını vurguluyorsun öğretmenim? Çünkü Torricelli bu deneyi bu ortamlarda yapıyor. Sen sıcaklığı artırırsan ya da yükseltirsen, sen deniz seviyesinde değil de daha yüksekte bir yerde bu ölçümü yaparsan farklı değerlerde atmosfer basıncını ölçeceksin, tamam mı? Mesela buradan bin metre yukarı çıkalım. bin metre yükseklikteki atmosfer basıncının değeri farklı olacak. yetmiş altı santimetre civa dünyanın her yerinde yetmiş altı santimetre civa atmosfer basıncı yok. Farklı bölgelerde farklı atmosfer basınçları var diyeceğim. Peki, şimdi bunların detayını biraz sonra anlatacağım. Yükseklere çıkınca ne oluyor, aşağılarda atmosfer basıncı nasıl değişiyor ya da sıcaklık artarsa, sıcaklık düşerse atmosfer basıncı nasıl değişiyor? Bundan bahsedeceğim ama ondan önce şunu söyleyeyim. Torricelli bu deneyde civa kullanmasaydı da su kullansaydı ne olurdu? Neden gitmiş de civa kullanmış öğretmenim? Çünkü civanın yoğunluğu suyun yoğunluğundan on üç nokta altı kat daha fazla. Yani suyun yoğunluğu bir iken civanın yoğunluğu on üç nokta altı kıvamında, tamam mı? Yani kat ve kat fazla. Yoğun bir sıvı kullanması demek civa seviyesinin daha yavaş yükselmesi demek. Eğer su kullansaydı suyun basıncının açık hava basıncını dengelemesi için suyun boru içinde yaklaşık on nokta otuz üç metre yükselmesi gerekiyordu. Şimdi civa ne kadar yükseldi? yetmiş altı santimetre yükseldi. Ama düşünsene, su kullanacak ve su on nokta otuz üç metre yükselecek. O zaman ne kadar bir boru kullanması lazım? En az on buçuk metrelik bir boru kullanması lazım ki atmosfer basıncını şöyle ölçebilsin. İşte on nokta otuz üç metre su gibi bir değer olurdu o zaman. Ve hem işini kolaylaştırmak için hem de ölçülebilir olması için bu atmosfer basıncının civa sıvısını kullanmış, tamam mı? O zaman şunu da söyleyebilir miyim? Eğer Torricelli civadan daha az yoğunluklu bir sıvı kullansaydı, mesela civanın yoğunluğu yaklaşık on üç değerinde ama on değerinde bir yoğunluktaki sıvıyı kullansaydı ne olacaktı? yetmiş altı santimetreden daha büyük olurdu. Ama on üç değil de on beş yoğunluğuna sahip bir sıvı kullansaydı o zaman da yetmiş altı santimetreden daha küçük bir değerde yükselecekti cam boru içerisindeki sıvı. Burayı anladık mı? Şimdi işte bu cam borudaki sıvının yükselme miktarı bize açık hava basıncının değerini veriyorsa neye bağlı bu değerler? Şimdi ona bir bakalım. Açık hava basıncını etkileyen iki tane değişken var. Bunlardan biri yükseklik, biri sıcaklık. Yükseklik nasıl değiştirir? Deniz seviyesinden, yani deniz seviyesinin yüksekliğini sıfır olarak alıyoruz, tamam mı? Deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça atmosfer basıncı azalacak. Neden azalacak? Şimdi dünyayı düşünelim. Şu bizim dünyamız. Dünyamızın üzerinde de bir atmosfer tabakası var, tamam mı? Şu dünya olsun, şu da atmosfer tabakası olsun. Sen dünyanın şurasındasın. Şimdi sana etki eden atmosfer basıncı ne? Şu kadar. Buradaki yükseklik kadar sana bir atmosfer basıncı etki ediyor. Sen bunu deniz seviyesi olarak düşün burayı, tamam mı? Ama sen şuradaki dağın yukarısına çıktın, tepesine çıktın. Hatta burayı şurada gösterelim bak. Biri burada olsun, biri de şurada olsun. Burada biri böyle gezinti yapsın. Atmosfer dediğim yer, bakın buradaki kişiye etki eden atmosfer neresi? Bakın şu yükseklik kadar. Ama buradaki kişiye etki eden atmosfer basıncına kadar bu kadar. Şimdi atmosferde bulunan gazlar ağırlıklarından dolayı yeryüzüne yakın yerlerde yoğunlaşır. Şurada tanecik tanecik gösterilmiş ya, bakın yeryüzüne yakın yerlerde gaz yoğunluğu daha fazla. O yüzden yeryüzüne yakın yerlerde bu gazların yaptığı basınç daha fazla. Ama yükseklere çıkıldıkça bakıyorum şurada gaz miktarı azalmış. Çünkü ağırlıklarından dolayı onlar aşağıda birikiyordu ya. Yukarılara çıkıldıkça atmosferdeki gaz oranı azalıyor biraz daha. Daha seyrek bulunuyor diyelim daha doğrusu. O yüzden sana şu kadarlık bir kuvvet uygularlarsa mı basınç fazla olur? Yoksa bu kadarlık bir kuvvet uygularlarsa mı basınç fazla olur? Tabii ki gaz miktarı ne kadar fazlaysa, yani senin atmosferle arandaki mesafe ne kadar uzaksa sana etki eden atmosfer basıncı o kadar fazladır diyeceğim, tamam mı? O zaman yukarılara çıkıldıkça atmosfer basıncı azalır dedik. Verilen görselde A B C noktalarındaki atmosfer basınçları arasındaki ilişkiyi sormuş bize. Hemen bakalım, yukarılara çıkıldıkça nasıldı atmosfer basıncı azalıyordu. O zaman en az atmosfer basıncı D'de, en fazla atmosfer basıncı A'da diyebilirim. A'daki atmosfer basıncı büyüktür B'den, B'deki büyüktür C'den, C'deki atmosfer basıncı da büyüktür D'den diyeceğim. Tekrar hatırlatıyorum, aklının bir köşesine yaz bunu. Yukarılara çıkıldıkça, deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça atmosfer basıncı azalır. Bir diğer etken de sıcaklıktı. Sıcaklık nasıl etkiler öğretmenim? Sıcaklık arttıkça açık hava basıncı azalır. Şimdi biz rüzgar konusunu işlerken şey demiştik. Sıcak hava yükselir diye bir bilgi almıştık değil mi? Şimdi atmosferde bulunan gazlar yeryüzüne yakın yerlerde yoğunlaşmamış mı? Evet, yoğunlaşmış. Sen sıcaklığı artırırsan bu bölgede ısınan hava yükselir bilgisine dayanarak buradaki gazlar böyle yukarı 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 hareket edecekler. Yani buradaki gaz miktarı azalacak arkadaşım, tamam mı? Gaz miktarı azalınca da buradaki bir cisme etki eden atmosfer basıncı azalacak. Bu kadar basit, bu kadar kolay. O zaman bakın bize bir örnek vermiş. yetmiş altı santimetre ölçülmüş burası. Yani yetmiş altı santimetre ölçüldüyse civa kullanmış. O zaman bu deniz seviyesinde sıfır santigrat derece sıcaklıkta diyebilirim. Bunlar aynı yükseklikte ölçüm yapılmış bir ve iki numaralı kaplar. O zaman bu da deniz seviyesinde, yani yüksekliği sıfır diyebilirim. Ama neden bunun atmosfer basıncı daha küçük öğretmenim? Demek ki iki numaralı bölgedeki sıcaklık bir numaralı bölgedeki sıcaklıktan büyük ki buradaki atmosfer basıncı daha küçük olsun. iki numaralı bölgedeki daha küçük olması için aynı yükseklikteyse bunlar, demek ki sıcaklıkları farklı. O zaman ne diyeceğim? Atmosfer basıncı küçük olanın sıcaklığı büyüktür diyeceğim. Şimdi bilmemiz gereken iki özellik vardı işte atmosfer basıncını değiştiren. Bunlardan biri yükseklik, biri de sıcaklık. Yükseklik arttıkça açık hava basıncı azalır. Sıcaklık arttıkça açık hava basıncı azalır. İkisinde de açık hava basıncı azalacak. Şimdi gelelim tip tip sorularımızı çözmeye. Karşınıza çıkabilecek bütün soru tiplerine yer vermeye çalıştım. O yüzden soru tiplerinin mantığını öğrenmek önemli. Verdiğim olayların mantığını öğrenirseniz bununla ilgili karşınıza çıkacak bütün soruları çözebilirsiniz. Çünkü ortalama yüzde doksan bütün kaynaklarda bu sorularla karşılaşacaksınız. Her kaynakta diyecek ki balonların hacimlerini soracak, tamam mı? Balon hacim sorusu nasıl çözülür? Hemen bakalım. İlk hacimleri aynı olan ve farklı yüksekliklere götürülen X, Y, Z balonlarının hacimleri arasındaki ilişkiyi sormuş bana. Şimdi ben bunları ilk başta eşit oranda şişirdim. Sonra dağın başka noktalarına götürdüm. Balonun hacmi neye bağlı? Eğer atmosfer basıncı fazlaysa balonu böyle, şu elimde bir pet şişe var, onunla göstereyim. Balonu sıkıştıracak atmosfer basıncı. Dışarıdan daha büyük bir etki yapacak. O zaman ne yapacak? Hacmi küçülür arkadaşlar. Sen bir balonu sıkıştırdığın zaman ne yapacaksın? Onu küçülteceksin. Hacmini azaltacaksın. Ama bir orta kuvvette basınç etki ediyor buna atmosfer basıncı. Bir de yüksek kuvvette atmosfer basıncı etki ediyor. Hangisi daha fazla sıkıştırır? Hangisi balonun hacmini küçültür? Tabii ki yüksek atmosfer basıncı. O zaman atmosfer basıncının en fazla olduğu yer neresi?
X bölgesi. Atmosfer basıncı, ilk önce onu yazalım. Atmosfer basıncı X'de büyük, daha sonra Y'de, daha sonra Z'de büyük atmosfer basıncı. Peki hacimleri arasındaki ilişki. Hangisindeki atmosfer basıncı büyükse hacmi o kadar küçük olur. O zaman hacmi en büyük olan balon hangisidir? Z'dedir arkadaşlar. Z'nin hacmi büyük, Y'nin hacminden o da büyük, X'in hacminden diyeceğim. Şimdi bir uçan balon düşünün, tamam mı? Uçan balonu bıraktığımız zaman sonsuza kadar yükselir mi? Yükselmez. Neden? Uçuyor, uçuyor, uçuyor. Yukarılara çıktıkça ne olacak? Atmosfer basıncı azalacak. Atmosfer basıncı azaldıkça da şişecek, şişecek, şişecek. Hacmi artacak yükseklere çıkıldıkça. Sonra artık esneyemeyeceği için, esneklik sınırına ulaşacağı için, balon sonuçta esnek bir maddeden yapılmıyor mu? Esneyemeyeceği için bir süre sonra patlayacak. İşte sonsuza kadar yükselmiyor. Artık patlayan balon da kimin kafasına düşerse bilmiyorum. İşte balon soruları böyle. Eğer atmosfer basıncı büyükse balonun hacmi küçük, atmosfer basıncı küçükse balonun hacmi büyük olacak. Gelelim ikinci soru tipimize. İki ucu açık olan pipet su dolu bardağa daldırılıyor ve su pipet içerisinde yükseliyor. Bakın şurada görüldüğü gibi biraz yükselmiş. Bir süre sonra pipetin üstte kalan ucu parmak yardımıyla kapatılıyor. Şurayı sınık parmağıyla kapatıyor burada olduğu gibi. Ve pipet bardağın içinden çıkartılıyor. Bakın su dökülmüyor. Pipetteki suyun dökülmediği gözlemlenmiş. Peki neden dökülmüyor? Şimdi dedik ya, bütün nesnelerin üzerinde, dünya üzerindeki bütün cisimlerin üzerine atmosfer basıncı etki eder. Ve bu atmosfer basıncı bazen dengeli kalır, bazen dengede kalmaz. Bu pipetin içindeki, bakın şurada bir hava var. Tamam mı? Burada da bir sıvı var. Bir de atmosfer basıncı bu borunun ucuna nasıl etki ediyor? Bakın buradan yukarı doğru bir atmosfer basıncı etki ediyor. Yani pipetin içindeki suyu yukarı doğru itiyor. Atmosfer basıncı borunun içindeki basınçtan büyük olduğu için borunun içinde hangi basınç var? Sıvı basıncı artı gaz basıncı var değil mi? Çünkü şurada da bir hava var. O borunun içindeki sıvı ve gaz basıncından büyük olduğu için atmosfer basıncı buradaki su dökülmüyor. Peki sen parmağını kaldırdığın zaman buradan ne olacak? Yukarıdan aşağıya doğru da bir atmosfer basıncı etki edecek. İşte bu atmosfer basıncı buradaki suyu itekleyecek ve suyu dökecek. Burada dökülmemesinin nedeni atmosfer basıncının borunun içindeki basınçtan fazla olması ya da ikisinin birbirine eşit olması, yani dengede olmasından kaynaklanıyor. Anlaştık mı? İşte ikinci soru tipimizdeki mantık da bu. Gelelim üçüncü soru tipimize. Demiş ki su ile doldurulmuş bir bardağın ağzı hava almayacak şekilde kağıt ile kapatılıp ters çevrilirse su dökülmez. Neden dökülmez? Biraz önceki pipettekiyle aynı mantık. Sen bardağı hava almayacak şekilde, yani hiç hava kalmayacak, hiç gaz taneciği kalmayacak şekilde su ile dolduruyorsun. Tamamen sıvı ile. Daha sonra ağzını bir kağıt parçasıyla kapatıyorsun ve yine hava girmemesini sağlıyorsun, tamam mı? Tamamen böyle kapalı olacak o bardağın ağzı. Sonra bastırıyorsun ve ters çeviriyorsun bardağı şuradaki gibi. Bakın burada önce kapattın, bastırdın ve ters çevirdin. Sonra şu elini alttan hop çektiğin zaman ne oluyor? Su aşağı dökülmüyor. Neden? Çünkü buradaki kağıda etki eden bir atmosfer basıncı var. Bakın böyle aşağıdan yukarıya doğru etki ediyor. Atmosfer basıncı büyük olduğu için o kağıt yerinden çıkamıyor. Kağıda bir kuvvet uyguluyor. Sen elinin uyguladığı kuvveti çekiyorsun ama oradan atmosfer basıncı yukarı doğru bir kuvvet uyguluyor. İşte atmosfer basıncı suyun içindeki sıvı basıncından büyük olduğu için su dökülmüyor ya da atmosfer basıncıyla suyun basıncı dengede olduğu için su dökülmüyor diyeceğim. Anlaşılmayan bir şey yoktur umarım. Çünkü bu soruların mantığı bizim için önemli. Eğer sıkıntı yoksa dördüncü sorumla devam ediyorum. Demiş ki dördüncü soru tipimde. Karton kutudaki süt pipetle içildiğinde bir süre sonra süt kutusu içe doğru bükülüyor. Neden bükülüyor? Hemen gelin anlatıyorum. Şimdi sen bu süt kutusunun içindeki sütü içiyorsun. Ne yapıyorsun? Sıvı miktarını azaltıyorsun değil mi? Sıvı miktarını azalttın. O zaman sıvı basıncı azaldı. E bunun içinde artık bir hava da var. Sen artık suyu içtikçe suyla birlikte havayı da içine çekiyorsun. Havayı da içine çektiğin için gaz miktarı da azalıyor. O zaman gaz basıncı da azalıyor. Şimdi kutunun içindeki gaz basıncı azaldığı zaman bu kutuya dışarıdan böyle atmosfer basıncı etki ediyor. Her tarafından, dört bir tarafından, her köşesinden, her noktasından bir atmosfer basıncı etki ediyor. İşte bu atmosfer basıncı kabın içindeki gaz basıncından büyük olduğu zaman itekliyor onu, artık büyük kuvvet uyguluyor. Ona bir zarar vermesi lazım. Onun şeklini değiştirmesi lazım. İşte bu nedenden dolayı atmosfer basıncı büyük konuma geçtiği için bu kutu böyle içe doğru bükülüyor arkadaşlar, tamam mı? Burada görüldüğü gibi. Neden? Sen, sen meyve suyunu içtiğin zaman, sütü içtiğin zaman onun içindeki hem sıvı miktarını azaltıyorsun, sıvı basıncını azaltıyorsun, hem de sıvıyı tüketirken bir miktarda havayı içine çekiyorsun. Havayı içine çektiğin için de oradaki gaz miktarı, gaz taneciklerinin miktarı azalıyor. Gaz taneciklerinin miktarının azalması demek onun içindeki gaz basıncının azalması demek. Gaz basıncı azalınca hop atmosfer basıncı büyük konuma geçiyor ve onu içe doğru büküyor. Aynı şekilde soru tipi beşte de aynı mantık var. Nasıl yapılıyor bu? Isınan hava genleşir ve yükselerek damaca dışına çıkar. Sonra damacanın ağzı kapatılır. Açık hava basıncı iç basınçtan daha büyük olduğu için damacana içe doğru büzülür. Aslında burada sebebini anlatmış ama ben deneyin nasıl yapıldığını anlatacağım şimdi. Bunun içinde su falan yok. Boş bir damacana. Sen bu damacanayı böyle alttan ısıtıyorsun. Isınan hava yükselir. Bakın gaz taneciklerinde eğer ortamda ısı varsa hep şu aklıma gelecek. Isınan hava yükselir. O zaman yeryüzüne yakın olan yerlerdeki hava tanecikleri böyle yukarılara doğru çıkmaya başlar. Isınan hava tanecikleri de bunun ağzından dışarı doğru çıkar. Şimdi ağzı açıkken bir problem yok. Ama sen bunun ağzını böyle kapattığın zaman buradaki hava almayacak şekilde ne olacak? Bunun içindeki gaz basıncı azaldı.
Neden? Çünkü ısıttın, ısınan hava yükseldi ve kabın ağzından dışarı kaçtı. Sen bunun ağzını kapattığın zaman içeriye bir açık hava basıncı, atmosfer basıncı etki edemeyecek. Ama kap açıkken şurada bunun içine bir atmosfer basıncı etki ettiği için kap büzülmüyordu. Ama artık sen atmosfer basıncının etkisini kapatarak kestin. O zaman ne oldu? Bunun içindeki gaz basıncı azaldığı için yine buna dışarıdan etki eden, böyle her noktasından etki eden atmosfer basıncı büyük oldu kabın içindeki gaz basıncından. O yüzden de bu damacana içeri doğru büyüküldü. Umarım anlamışsındır. Şimdi iki tane daha soru tipim var. Bu soru tiplerim de sık sık karşınıza çıkan soru tipleri. O yüzden bunu da anlatacağım ve gaz basıncı, açık hava basıncı konumuzu bitirmiş olacağım. Ama sonunda da bir şey söyleyeceğim. Bekle. Diyor ki bir kap içerisine su doldurulup ortasında mum yakılıyor. Tamam. Yakmış mumu. Kabı da şu, tamam mı? Şuraya su doldurmuş. Ortasına mum koymuş. Mumun üzeri bir bardak yardımıyla kapatıyor. Şu da bardak, tamam mı? Kapatmış. Mum söndükten sonra kaptaki su sıvının içerisine yükselmiş. Mantığını anlatıyorum. Dikkatli dinle, arkana bir yaslan. Şimdi bu mum nasıl yanıyor? Mumun yanması için oksijen gazına ihtiyacı var. Bu kabın içi oksijen var demek ki mum yanıyor. Mum yandıkça oksijen gazını tüketiyor. E, bak ısınma var burada yine. Isınan hava yükselecek. Yükselince kaçmak isteyecek. Diyor ki ısınan hava böyle yukarı gidiyor ya. E burada kaçacak yer yok. Ağzı kapalı. O zaman ben ineyim aşağıya, şuralardan kaçayım diyor. Tamam mı? Alt kısmından. Suya doğru hava tanecikleri gidiyor. Suya geçen hava tanecikleri de bu kabın açık kısmından yukarı doğru çıkıyor. O zaman sen hem buradaki oksijen miktarını azalttın, yaktın. E yanma sonucu da bir gaz açığa çıktı. Isı da oluştu. Gaz tanecikleri ısındı. E bir miktarda gaz dışarı çıktı. Ne oldu? Bunun içerisindeki gaz azaldı. Gaz azalınca buradaki gaz basıncı atmosfer basıncından küçük duruma geldi. E ne olacak? Aa, burada bir basıncı dengelemem lazım diyecek atmosfer. Ve şuralardan etki eden atmosfer basıncı var ya suya. Suyu itekleyecek yukarı doğru böyle. İşte bunları iteklemesi sonucunda da bardak içinde su yükselmiş olacak. Umarım anlamışsındır. Anlamadıysan azıcık birazcık geri sardır. Tekrar dinle. Bu soru yüzde bir milyon karşına çıkacak. Zaten sınavda da gelmiş bir soru. Gelelim son soru tipimize arkadaşlar. Şişe içine yakılarak atılan kağıt parçası şişe içindeki gaz basıncının azalmasına neden olur. Şimdi bu deneyi bir anlatayım önce. Ne yapıyor biliyor musun? Şişenin içerisine bir miktar kağıt parçaları koymuş ve bunun içine bir kibrit takmış ve burayı yakmış. Daha sonra haşlanmış ve soyulmuş bir yumurtayı bunun ağzına koymuş. E başlangıçta yumurta bu şişenin içine girebiliyor mu? Giremiyor. Nasıl girecek? Kağıt parçalarını şişenin içinde yaktığın zaman buradaki yine gaz miktarını azaltmış oluyorsun. Hem oksijen gazı yandığı için onu azaltıyorsun, hem de ısınan hava hop böyle şişenin ağzından kenarlardan yukarı doğru kaçacak. E söndü, yandı, bitti. Gaz bitti artık, oksijen yok, yanacak bir şey yok, yanacak bir gaz yok. Gaz miktarı Azaldı. O zaman gaz basıncı azaldı şişe içerisinde. Yine atmosfer basıncı gaz basıncından büyük konuma geçtiği için bu yumurtaya bir kuvvet uyguluyor dışarıdan. Artık daha büyük bir kuvvet. Çünkü bunun içerisinde böyle yumurtayı itekleyecek bir gaz basıncı kalmadı artık. Atmosfer basıncı bunu daha kuvvetli iteklediği için şişenin içindeki gaza göre hop yumurta kabın dibinde. İşte gaz basıncıyla ilgili karşına çıkabilecek soru tiplerinin yüzde yetmişi, yüzde sekseni buralardan gelecek. Sen bunların mantığını anlarsan hiçbir soruyu çözmemek için nedenin kalmayacak, tamam mı? Gaz basıncı sorularını çözebilirsin. Aslında gaz basıncı, atmosfer basıncı soruları kolay sorular. Şimdi bazı kaynaklarda kapalı gazlardaki basınçla ilgili sorular geliyor. Bazen de bazı denemelerde de soruluyor. Ama kapalı gazlardaki gaz basıncı soruları bizim için müfredat dışı. Yani L G S'de karşımıza çıkmayacak. M E B bize kapalı kaplardaki gaz basıncını sormayacak. Ama dediğim gibi kaynak kitaplarda ya da denemelerde çıkarsa ve sen yapamazsan o soruyu doğru kabul edebilirsin. Çünkü yüzde yüz, yüzde bir milyon hatta çıkmayacak arkadaşlar. Çıkarsa gelin bana yazın. Gerçi o saatten sonra yazsanız da bir şey olmayacak ama çıkmayacağına adım kadar eminim. O yüzden ben kapalı kaplardaki gaz basıncını bu derste anlatmadım. Sen de bu tarz içeriklerden daha fazla haberdar olmak istiyorsan ve hala YouTube kanalıma abone olmadıysan abone olup bildirimleri açmayı unutma. Bu konuda bize destekleriniz önemli. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.